YouTube selam. Sürü modunda zor seviyede Yasuo'yla yeraltı laboratuvarı bölümündeyiz arkadaşlar. Burada Bel'Veth'e karşı oynayacağız. Bu bölümü araya sıkıştırmak isterim dostlar. Niye? Çünkü Yasuo'nun burada iki tane görevi var. Öncelikle ilki direkt Bel'Veth'i yenin diye görev. Çok basit bir görev. bir K falan veriyor ama bu ikinci görevin ilk aşaması. Yani ikinci görevi yapmak için önce bir kere yenmeniz lazım. Sonra ikincisinde işte şey diyor. Görevin adı da Yalnız Kurt'tu galiba. Bir eklenti çıkartıyor arkadaşlar. Eklentiden kastımız e, bu Yuumi görevlerini de yaptıktan sonra üç tane seçenek sunuyor ya bize. Onlar eklenti diye geçiyor. Hatta tava bastığınızda sol alttan şuradan görüyorsunuz onları. Oyun boyunca size veren, e, verilen bufflar yani. Şimdi onun için arkadaşlar diyor ki hem pasif skilliniz olsun kritik, hem de savaş tavşanı arbaletiniz olsun ve Bel'Veth'i bu şekilde yenin. Bizim için çok sıkıntı bir şey değil. Niye değil? E, çünkü zaten ben bu arada şunlardan hmm, azami can alır mıyız diye düşünüyorum da şu an statik kılıç alabiliriz aslında. Aslanın kederi de fena değil. Hadi aslanın kederini alalım. Kritik vuruş gerçekleştiriyoruz zaten. Şimdi ne diyorduk arkadaşlar? Ee, tıt tıt tıt, ne dediğimi unuttum ama şeyden devam edeyim. Şimdi savaş tavşan arbaleti ve kritik pasifini aldığımızda dostlar e, ve o şekilde Bel'Veth'i yendiğimizde gerçekleşiyor ve yeni bir kart çıkma şansı çıkıyor ortaya. Yani o bu görevi yapmadan o kart hiçbir zaman oyununuza çıkmayacak. Bunların hiçbirini istemiyorum. Hiçbirini istemiyorum. Hasar alayım ya. Bu pasifi bulmuşken alalım, kaçırmayalım. Yasuo'nun early'si biraz zayıf arkadaşlar. O yüzden erkenden güzel e, aktif skill'ler çıkıyorsa damage vuran direkt alın zaten. Benim şu anki önceliğim direkt savaş tavşan arbaletini bulmak. Normalde çok tercih ettiğim bir skill değil. Yani zorda kalınca alıyorum. Ama normalde e, çünkü farming yani aşamasında gayet güzel bir skill tüm minyonlara vurduğu için ama boss fight'ta yani bilmiyorum. Çok böyle bir damage yok gibi. Çünkü bütün etrafınıza birer birer tane ok atıyorsunuz. Yani boss'a bütün hepsini yedirseniz eyvallah güzel. Yani U tabancası gibi bir hedef odaklı atsa amenna ama öyle bir şey yok. O nedenle normal build'lara çok tercih ettiğim bir durum değil. Ama işte görevdir, ıvırdır, zıvırdır veya damage olarak o an çok ihtiyacımız vardır, alıyoruz. Biz şimdi savaş tavşan arbaletini alacağız. O zaten zorunluluk. Çelik fırtınayı aldık. Yani aslanın kederi. Daha doğrusu çelik fırtına kendi skilimizde. U tabancası görürsek direkt kaçırmayacağız. Çünkü boss fight'ta en çok damage vuranlardan biri bence. Son şehir treni. Bu da mesela arkadaşlar çok random yani. Yani trenin nereden geçeceğini şey yapamıyorsunuz. Ee, boss'a mesela çarpacak mı çarpmayacak mı? Çünkü boss fight'ta sizin için önemli olan tek şey boss'un canını ne kadar hızlı eritebilirseniz o kadar iyi. Yani çünkü zaman geçirdikçe hayatta kalma şansınız gerçekten düşüyor. Defansif olarak da yine zırh alabilirim. Zırh en verimli defansif pasiflerden duruyor bence. Çünkü yediğiniz damage'i azaltıyor. Ve artık yeni bir kart var. Ezer geçer diye. O sayede de e, zırh miktarımız, yani aldığımız zırh kadar yüzde olarak damage'imiz artıyor. Daha çok tanklara kullanılan bir şey ama zırh pasifini aldığınızda neden, yani onu diğer seçenekler çok kötüyse neden olmasın yani bu Yuumi görevlerinde çıkan eklentiler sayesinde. Şimdi Tosla koşucu Ve yakındakileri yüzde yirmi. Boyut tombalasını geçelim zaten. Kumar olanları hiç sevmiyorum böyle hani. Ya eksi yüzde yirmi yersek sürekli arda arda dört kere. Onu düşünmeden edemiyorum. Tostan koşucu en mantıklısı niye arkadaşlar? Çünkü zaten boss fight'larda ikinci önemli olan şey skill'leri dodge'layabilmek. Yetenek hızı geldi, hareket hızı geldi. Artık hareket hızını da düşünebiliriz. Çünkü toslayan koşucu eklentimiz var. Hareket hızımız arttıkça hasarımız da artıyor. Ama yetenek hızını alalım öncelikle. Bu da bizim alacağımız kesin şeylerden biri çünkü. Biliyorsunuz hasar, yetenek hızı, kritik. Bu üçü her build'imize koyduğumuz şeyler. Şöyle E, A, E skill'imiz yok. Oo, biraz ters bir köşede kaldık. Köpek balığı savar, deniz mayını düşünebilirim şu an. Çünkü biraz kötü bir yerdeyiz ve E skill'imize iki saniye var. Ama ultimiz varmış, tamam. Hadi bunu da alalım. Değişik bir build yapalım. Damage odaklı bir build yapalım. Direkt öldürdük zaten. Oy oy oy. Güzel damage yedik orada. Tamam. Birazcık hayatta kalmayı oynayalım şu an. Sohbet edeceğiz diye gerçekten patates oluyorduk. Şöyle bir kayalım. Güzel bir buff gelsin. Koşu hızı geldi. Demek ki damage'imiz de arttı. Harika. Şöyle koysam herkesi durdurmuş olurum. Merhabalar. beş saniye kafamız rahat arkadaşlar. Şöyle kayalım. Kartı alalım. Şu an damage'e ihtiyacım var diye kartı bekletme şeyine girmiyorum. Atış miktarını da aldım. Daha çok rüzgar atalım arkadaşlar. Ve çelik fırtınayı geliştirdiğimizde daha çok rüzgar etrafa dolansın. Helezonluk dilimleyici. Can yenilenme alır mıyız acaba? Bunu alırsam bir tane slotumuz kalacak. Ya çıkmazsa şey, atış miktarını alalım arkadaşlar şimdi. Çünkü ilk önceliğimiz dediğimiz gibi buradaki haritadaki şu anki, yani ilk kez oynuyorsanız bunu tabii ki de geçmek için ayrı bir önceliğiniz vardır ama ben şu an sadece görev için oynuyorum. O yüzden o savaş tavşan arbaletine kesinlikle ihtiyacımız var. Yasuo da işte öyle birazcık sıkıntı oluyor. Şöyle sağlı sollu gezerek takılacağız. İçinden kaysak ölmedi. Okey. Bir daha kaysam yine ölmedi. Okey. Fena da damage yedik yani. Biraz uzaklaşalım buradan. Uzaklaştığımız yer çok güvenliymiş gibi anasını satayım buraya geldik ama dar alanlar çok hoş değil. Can bulduk güzel. Burada U tabancası direkt alırım. Konsolotu şansa bırakırım. Ama bence savaş tavşan arbaletine bu ki daha kritik de bulamadık ha. Aslında biraz zorlanmamızın sebebi de o. Yani asıl zorlanmamızın sebebi gerçekten daha kritiği bulamamış olmamız. Öl artık sen be. Hala ölmedi. Ha öldü. Güzel. Hasar gelişti. Süper. Ama kritik pasifini gerçekten bulmamız lazım artık. Şaka bir yana. Biraz fazla zaman geçti çünkü. O kartı bekleteceğim. Yani kartlardan yeni şey çıkmıyor zaten. Mevcut skill'lerinizi geliştirme şeyleri çıkıyor. Ama imtihan geldi. Alalım ya. Alalım alalım. Şu an çünkü kritik pasifini bulamadığımız için birazcık zorlanıyoruz. İmtihanda da daha çok zorlanırız. Çünkü çok fazla yaratık gelecek. Veya göreve bağlı değişecek ama şu an skill'leri açıkçası geliştirmem lazım. Hala kritik şansı çıkmadı. Sıkıntı yok. Normal skill'lerimizi geliştiriyoruz en azından şu an. Ufaktan Bel'Veth imtihana doğru gidelim. Damage olarak çok fena durumda değiliz. Ama bir tane kritik pasifi bulmuş olsaydık çok daha tatlı olurdu tabii. Yoldayken belki gidene kadar bulursak.
Hadi R N G biraz yüzümüze gül bu oyun. Yani ne, ne savaş tavşan arbeletini çıkardı daha ne de şeyi kritik oranını çıkardı. Nerede bu Berhan Şükrü? Hmm. Üçü de istediğim şey değil. O yüzden yeniden deneyi kullanıyorum. Oo, hiçbiri istediğimiz değil. Biraz sıkıntılı bu. Tekrar kullandık arkadaşlar. Atış miktarını geliştirelim. Aktif skill alamayız çünkü. <clears throat> Ha, kıpırdamıyoruz. Okey. Dururuz burada ya. Dert değil. Ay keşke şu buff'ı alsak iyiydi. Neyse neyse yaparız. Şu an damage'imiz yeterli ama iki üç dakikaya biraz daha kendimizi geliştiremezsek gerçekten sıkıntıya girmeye başlayacağız. Oy boss da geldi. Boss, e, siz biriniz gelmeyin ama. Çok kötü oldu. Atış miktarını vermek zorundayım. Bunu alamam. Görev, görev yapamayız arkadaşlar. Çıkmamız lazım buradan. Çıkamadık. Güzel. Ee, can yenilenmesini almak zorundayım şu an artık. Maalesef ki. Kritik vuruş geldi. Süper. Buff'a yetişebilecek miyiz? Çok az bir süre kalmış. Bakalım. Yetiştik. Ne geldi? Oo, yetenek süresi. Süper. Tamam, artık hayatta kalmamız kesinleşti. Can yenilenmesini çok almak istemiyordum ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hala savaş tavşan arbaleti gelmedi. Onun için uğraşıyoruz. Geldi. Oh güzel. Tamam. Bu oyun şu an artık tamamen hayatta kalmaya odaklanacağız arkadaşlar. Yani bir tane daha şey alabilirim. Ne derler ona? Bizi hayatta tutacak bir skill daha alabilirim yani. Zırh mesela alabilirim. Alınabilir. Bayağı bir kartları topladık. Şu an hasar anlamında inanılmaz bir rahatlamamız oldu. Hasar pasifi de beş oldu. Süper. Şimdi skill'leri geliştirmeye odaklanacağız. Son pasifi de artık karar veririz belli bir süre sonra. Şu an hedef odaklı damage'imiz çok iyi. Alan odaklı damage'imiz de birazcık mayın ve şeyimiz gelişince kendi skill'imiz çok rahatlayacağız. Ama şu an şu havada uçan mayınlara karşı çok zorlanacağımızı düşünmüyorum. Bu kartı da alıyorum. Hiç bekletmeyeceğim. Hızlı bir şekilde güçlenelim. X P'leri toplayalım. Bunu görev geldi. Şimdi kesin bu kadar kartı aldık ya, normal oyunumuza göre tersini yaptık ya arkadaşlar. Şimdi izleyin. Kart koleksiyoncusu şey kesin gelir. Bendeki de öyle bir şans yani. Bir ekstra yavaşız gibi hissediyorum. Niye öyle oldu? Şeyi de aldık ya. Ya da çok hızlı karakterler oynamaya alışınca ister istemez normal koşan bir karakter yavaş geliyor insana. Burada çıksın günün görevi bakalım. Oradan da güzel bir şey bulursak çok tatlı olur. Kutu istifleme çok kolay bir görev. Hızlıca yaparsak hiçbir derdimiz olmaz. Mayınları patlat yeter ki dolu tabancası. Seni neden sevdiğimi insanlara bir daha göster yani. Evet. Şimdi son şeyimiz kaldı. Şu aşağı kaydık mı şöyle. Bir daha kaydık mı tamam çok rahat. Harika.
İşte dedim size kart koleksiyoncusu geldi. Gerçekten komik ya. R N G bazen dalga geçiyor. Bence alalım ya. Daha çok boss gelecek. Oyunun daha kaçıncı aşamasındayız? Dakika yedi. Yani oyunun daha tam yarısında gibi bir şeyiz arkadaşlar. O yüzden bir kaç tane daha kart alırız? Minimum yedi sekiz tane daha kart alacağız. Damage'imiz güzel gelişsin. Ha, önce kartları almasaydık daha da damage bonusumuz olacaktı ama sağlık olsun. İhtiyacımız vardı o an. Bu yılda istediğimiz şekilde ilerletemiyorduk. Şimdi o artı bonusu yarısıyla şey yapacağız. Yani siz böyle oyun başı zorlanmıyorsanız direkt e, kartları bekletin. Yani ilk iki Yuumi görevinden çıkmıyorsa tabii ki toplayın kartlara ihtiyacınız varsa. Ama çıkıyorsa çok faydası oluyor yani damage anlamında tank hero'lara özellikle. Çünkü tankların biliyorsunuz damage'i biraz daha az. Boss fight'larda sıkıntı çekiyorlar. Hadi Jinx'tir, Xayah'tır, Seraphine'dir falan sıkıntı çekmiyor da tank hero'ların birazcık damage konusunda sıkıntı çekme durumu var. Bakalım ne çıktı. Evet, güzel damage. O kadar çok damage yedik ki oyun bize kardeşim al sana damage deyip susturmaya çalıştı gerçekten. Savaş tavşan arbaletini alalım. Belki biz de onu geliştirmemizi ister. Bir tane kartı alacağım direkt arkadaşlar. Ya da önce level atlayıp sonra mı alsak? Ya da alalım ya, bakalım ne çıkacak. Eğer şey gelirse çelik fırtına direkt diğerini de alırdık ama gelmedi. Bunu bekletiyorum o yüzden. Şuradaki X P'lerle çelik fırtınayı geliştirirsek direkt e, prime seviyesine getiririz. Çünkü öbür türlü prime yapma şansınız yok. Kartsız hiçbir skill'i yıldızlı formuna getiremiyorsunuz arkadaşlar. Şurada falan mı dursak diyeceğim de şey de gitti ya. Buff şeyi de bitti. Hmm, şu ana kadar bir tane skill'imizi geliştirsek iyiydi prime seviyeye. Bel'veth imtihanı da çıktı ama onu bekletmek zorundayım. Şu an bu şekilde oraya gidersek bu kurbağalar varken harbiden biraz dayak yeriz yani. Biraz da değil, bayağı ölürüz bence de. Ha, şunu kessek güzel olur. Böyle işlerinden geçelim. Bir daha işlerinden geçelim. Şu zehirlere fazla takılmayalım. Güzel. Skill'lerimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Kurbağalar bitti herhalde. Artık Bel'veth imtihanına gidebilirim. Bunu bırakıyorum burada bilerek. Aslında Bel'veth imtihanından çıkacak ama bir anın, hani bir anda iki tane, üç tane skill'in beş olursa hepsini yıldızlı seviyeye getirecek şeyim olsun, kaynağım olsun diye bırakıyorum. Ne geldi? Dairenin içinde hayatta kal. Of, bir de şey geldi. Süper abi. Gerçekten. Aa, direkt öldü bu. O kadar kolay mı sen öldün ya? Enteresan. Burada takılalım birazcık. Hiç dert değil. Çok rahatız. Çok rahatız. Gayet güzel. Tamamdır. Görev başarılı. Aslanın geliri beş. Hemen diğer X P'leri topluyorum. Çelik fırtına beş.
Yani yetenek hızına verelim. Damage'imiz artsın. <clears throat> Evet güzel. Şimdi de gidip diğer kartı alabiliriz. Çünkü Aslan'ın kederi de gelişti arkadaşlar. Şu an level atlasak mesela Aslan'ın kederini şeyi gelmiyor. Prime seviyesi gelmiyor. Sadece bu kartlarla arttırabiliyorsunuz. Ve şu an aldığımız her kart başına dolaylı yoldan damage'imiz yüzde beş yüzde beş artıyor arkadaşlar. Şu an mesela yüzde üç yüz elli bir. Efsane. Toplamaya devam edelim. Tıt tıt tıt. Artık şu rüzgarlar çıktı ya, kafamız o kadar rahat ki sadece koşuyoruz. Damage anlamında hiçbir sıkıntımız yok. Ya boss fight'lara tamamen hayatta kalma oynayacağız. Zaten etrafta koşturacağız yani. Kendi kendine biz damage'i yani patlatıyor olacağız ya şeye. Bel'Veth'e. Ha, zırh geldi. Zırh alacağım ya. Kafam rahat olsun. Bir tane charge'ını yersek bir anda canımız şey olmasın, yarıya düşmesin. Çünkü zırhımız olmayınca harbiden çok sağlam vuruyor. Hani şeylerin, bossların şeyleri, skill'leri. En azından bize hata yapma şansı tanısın yani oyun. Hemen buradan çıkmam lazım. Tamam, burada kalacağız. Şu ufacık alanda <laughs> mahsurdan biraz gitti zehirler. Kurbağalar gerçekten yani canlıları dert, ölüleri ayrı dert. Hadi yaklaşamıyorlar şu an yedikleri damage'den kaynaklı da. Yine de şu zehirleri gerçekten çok fazla vuruyor. Büyük ihtimal bir ha, dörtlü boss gelir. Tam onu diyecektim. Dörtlü boss gelir, sonra bir sonunda ikili belki gelir ya da bel'veth ve şey görevi de gelecek. Bir Yuumi görevi, bir bel'veth görevi. Tamam, bu gitti, bu da gitti. Gayet güzel. Şöyle bir kayayım ben size. Kart almayacaktım ama hadi alayım. Oy. Güzel vurdu bu arada. Ben hiç fena vurmadı. üç tane gelişme skillim var arkadaşlar. O yüzden üç tane kartla bırakacağım şimdilik. Aktif skill'leri sadece kartlarla geliştirebiliyoruz. O yüzden o üç kart da kesinlikle kalacak. X P topladıkça gelip o kartı alırız. Zaten daha çok o bölgede takılacağız. O bölge tam böyle güzel bir farm yapma bölgesi bence. Yuumi görevine doğru ufaktan hareketlenelim. X P'ler hiç yeterli olmaz herhalde ya. Bayağı az var. Neyse. Yuumi görevinde bölge savunma tarzı bir şey gelirse o ah, boss da geldi. İyi, dört kart oldu. Gayet güzel. Bakalım buradan şimdi nasıl bir görev gelecek. Kale nerede? Kale sağ üstte. Okey. Kritik vuruş aldım. Koşa koşa gidelim bakalım. Çok rahatız. Ay, o duvar varmış. Rüzgarlardan göremiyorum ki. Yasuo sağ açıktan kapatıyor. İçeriye yanlış buradaymış pardon. Son dakika golünü attık arkadaşlar. Kutlama. Ya kutlama alalım ya. Fight esnasında level atlarsak diğerleri çok mantıksız geldi bana şu an. Yasuo bir çıldırır. Şöyle bir bayağı tokat manyağı çeviririz. Bir tane kart alabilirim. Belki biri gelişir. Gelişmedi, zırh gelişti. Okey, canı sağ olsun.
X P toplamaya devam. Burada bayağı güzel bir X P birikecek şu an şu bölgede. Onları da alalım. Hadi şu dört olan beş olsun da şu kartı alalım ya. Böyle kaysak daha hızlanırsak. Ubu tabancası geldi. Okey, canı sağ olsun. Daha fazla boss gelir ya. Daha da iki dakika var değil mi? Çok iyi. Gayet güzel. Devam ediyoruz toplamaya arkadaşlar. Burada birikti. Hemen buraya şeyimizi koyalım. Oh mis. Ama bunlar yani dakika on üç yaratığı. Niye mor X P düşürmüyorlar? Enteresan. Bu, bu tabancası. Buna da okeymiş. Dert değil. Bu tabancası boss fight için birebir zaten. Her taraf toplayalım. Hiçbirini boş. Hiç vakum çıkmadı bu oyun galiba değil mi ya? Vakum çıksa gerçekten çok rahat olurduk yani. Bayağı bir etrafta kesin şeyimiz vardır. Dur bakalım şu X P'leri toplayayım. Son X P'leri eğer şey olursa level atlarsak. Ha, buff çıkmış. Önce onu alalım. Bakalım ne geldi? Yok, geldi tamam. Buff ne geldi? Oo, alan geldi. Ay, kartı aldık yanlışlıkla, neyse. Bel'veth görünen zaten şey gelecek şimdi. Oha, alan alınca da harbiden F P S de bayağı çakıldı bu arada. Neyse. Yani şu an her taraf rüzgar. Hemen gidelim Bel'veth görevine. Gerçekten inanılmaz şu an. Ya zehirlere de basıyorum. Görmediğim için basıyorum bu arada. Canımız da ufak ufak gidiyor. Ama ve alan verdiği buff sayesinde şu an kesin bir vakuma ihtiyacımız var ya. Yani oyunun biraz şerefi varsa harbiden bize vakum bulur burada. İnanılmaz çünkü şeyimiz var şu an. Her taraf X P dolu. Tamam, hayata kalırız, dert değil. Hiçbir şey görmüyorum. İnşallah meteor falan düşmüyordur. üç tane kart da orada kaldı yalnız ya. Neyse bunu bitireceğiz. Bir on saniye on beş saniye zamanımız olacak. X P toplarız. Bunları fulleriz büyük ihtimal. Çıkacak olan X P ile. Bir tane kart burada çıkacak. Yoldayken de giderken alırız onları, evet. Yani boss fight'e tam anlamıyla hazır bir şekilde gireriz bence. Tahminim o yönde. Bunlar da bir level atlama yeter. Bu tabancasını önce geliştirdim. Önce şu alttakileri toplayayım. Şimdi hemen yukarı charge olalım. Bunu da geliştirdik. Harika. Hemen bir tanesi neyse onu geliştirsin. X P topladım. Kritiği aldım. Yukarıdakileri topluyorum. Ne kadar çok toplarsak son saniye o kadar iyi. Tamam, bizi buraya kadar itti. Hiç dertli. Yolda bütün şeyleri alacağız arkadaşlar. Hem X P'leri toplayacağız hem de şeyleri, kartları.
<clears throat> Kritik vuruş. Full level kafamız rahat olsun. Başka var mı level? Burada bayağı güzel X P var. Topladık. Hızlıca devam ediyoruz. Siz de bunları asla bırakmayın. Zırhı aldım. Bunu da geliştirdik. U tabancasını da geliştirelim. Bütün skill'lerimiz prime seviyede gidiyoruz. Hatta hatta şunu da alalım. Can yenilenmesi de üç oldu. Bayağı bu build'i aslında fulllemeye yaklaşmıştık. Bir tane vakum bulmuş olsaydık oyun esnasında build fulldü arkadaşlar. yüzde doksan ihtimalle yani. E skill'imize biraz kayalım. Skill'lerini dodge'layalım. Nereden gelecek? Şöyle gelecek. Böyle kaysam damage yemiyorum. Güzel. Ha, direkt damage'ini bloke ediyorum. Çok tatlı. Damage olarak inanılmaz güçlüyüz şu an. Yani daha faz ikiye geçemeden yarı canı falan düştü herhalde. Daha böyle düştü galiba. Evet. Öldü ki bu. Daha yeni geçiyor ve canı bayağı öldü ya. Gerçekten bayağı öldü. yüzde kırk canı falan kaldı. Bu kadar da vurmayı planlamıyordum, dürüst olayım. Ay kötü yedik. Kabul edeceğiz diye. Şimdi de kötü yiyeceğiz. Çıkmam lazım. Çıktım. Oraya geldi. Şu ince kırmızı çizgiden çıkıyoruz. Gitti bize. Buradan yememiz lazım. Bunu yemedik. Güzel. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar çizeceği yollara dikkat etmemiz lazım. Canı bayağı az ama burada iki tane falan yersek direkt patates oluruz. Belki de atamadan ölecek bile. Bakalım. Başladı. Nereye gidiyor? Yes. <laughs> Gerçekten görmeden öldürdük adamı. İzleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Şans sizinle olsun.